Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Rabin Sabah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün önemli bir konu konuşacağız. Kanser hastalarında ve diğer bağışıklık sistemini bozan kronik hastalıklarda, uzun süreli hastalıklarda aşılanmayı konuşacağız. Çünkü aşılanma çok önemli bir koruyuculuk. Ben geçen gün Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Yılda 175 bin yeni kanser vakası oluyormuş Türkiye'de. Çok ciddi bir rakam. 175 bin yeni kanser vakası. Peki bu insanlar neden korunacaklar, nasıl korunacaklar?
Tabii kanser vakaları gerçekten günümüzde artıyor. Biz de günlük pratiğimizde çok sık görmeye başladık. Enfeksiyon açısından baktığımızda sizin de gayet güzel belirttiğiniz gibi bu hastaların bağışıklık sistemi çok etkilendiği için gerek kanserden ya da gerek bizim tedavi amaçlı verdiğimiz ilaçlardan dolayı bağışıklık sistemi etkileniyor bunlarda ve enfeksiyonlara açık hale geliyorlar. Daha sık enfeksiyon ve daha ağır enfeksiyon geçirmeye başlıyorlar. Bu enfeksiyonlara karşı korunmamız gerekiyor tabii ki.
Tabii 175 bin yeni kanser hastası derken aslında bir kişiden bahsetmiyoruz. İçinde bulunduğu hanenin tamamından bahsediyoruz. Beraber yaşadığı hane halkının tamamının korunması lazım ki o kişiye bu mikrobik hastalığı aktarmaması için, değil mi?
Etkilenmesin, evet.
Tabii yani özellikle kanser hastalarının yakınlarının da kendini koruması gerekiyor ki çünkü bu kanser hastaları enfeksiyon nereden alacaklar? Kendi çevrelerinden alacaklar.
Yakınlar.
Özellikle biz doktorlara da aslında büyük iş düşüyor. Bizim de kendimizi korumamız lazım. Bunlarla sık sık bizler karşılaşıyoruz. Bizler temas ediyoruz. Bizler kendimizi koruyacağız ki yakınları kendilerini koruyacaklar ki onlar da enfeksiyonlara yakalanmasınlar.
O zaman şöyle diyebiliriz, yani erişkinlerin aşılanması gerekiyor birçok konuda. Peki şuradan bir başlayalım mı kısaca? Aşı ne yapıyor vücudumuzda? Aşı nedir?
Aşı aslında istediğimiz mikroorganizmanın bir parçasından ya da onun bir salgısından ya da genetik olarak üretilmiş bir bölümünden hazırlanan o mikroorganizmaya benzeyen ve vücutta bağışıklık sistemini uyandıran bir madde. Bu madde tabii.
Şöyle düşünebilir miyiz? Çok özür dilerim. Bir mikrop var elimizde.
Evet.
Mikrobun kolunu, bacağını, bir yerini koparıyoruz. Ondan bir madde üretip vücuda veriyoruz.
Vücuda veriyoruz.
Vücut onu önceden tanıyor aslında bir anlamda. Geldiği zaman habersiz yakalanmıyor, evet.
Evet, aşının yani nasıl evet. Yani o maddeye karşı yanıt oluşturduğu için gerçek mikrop geldiği zaman kendisini tanıyor. Bir çeşit patriot füzesi gibi diyelim.
Nasıl savunacağını biliyor kendini, evet.
<laughs> Evet. Hemen girdiği anda o mikroorganizmayla yapışıp onu etkisiz hale getirmeye çalışıyor.
Peki kanser hastalarında neden daha çok problem bu?
Enfeksiyonlar. Tabii.
Enfeksiyonlar.
Çünkü biraz önce de bahsettik. Yani iki nedeni var. Bir, kanserin kendisi bizim bağışıklık sistemimizi etkiliyor. Çeşitli kanserlerde, özellikle kan kanserlerinde. İkincisi de bizim verdiğimiz tedavi amaçlı verilen kemoterapiler, radyoterapiler maalesef sadece kanser hücrelerini değil, vücudun diğer hücrelerini de etkiliyorlar. Onlar da bağışıklık sistemini de yer alan hücreleri de yok ettikleri için enfeksiyonlara zemin hazırlar.
Peki benim hep aklıma gelen bir soru var. Şunu düşünüyorum. Bu çok yaşlılar için de geçerli. İşte kronik hastalığı, düşkünlük olanlarda da hep söylüyorsunuz onların bağışıklık sistemi düşük.
Evet.
Peki bağışıklık sistemi düşükse biz uyarı verdiğimizde, aşı yaptığımızda bu sistem kuvvetlenip harekete geçiyor mu yoksa bu sistemin cevabı yine düşük kalıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, yani aşıyla sadece bağışıklık sistemi değil, o mikroorganizmaya karşı yanıtı güçlendiriyoruz. Yoksa bağışıklık sistemini güçlendirmiyoruz.
Yani bağışıklık sistemi ona cevap verebiliyor mu? O mikroba karşı kendini güçlendirebiliyor mu?
Tabii. Evet. Tabii ki yani amacımız o, fakat siz de çok haklısınız. Normal yaş mesela kronik hastalığı olmayanlara verdiğimizde daha iyi yanıt alabiliyoruz.
Hocam o zaman şunu mu anlamalıyız? Neyin aşısını veriyorsanız sadece ona karşı kanser hastası güçleniyor ve korunuyor.
Korun. Tabii. Evet.
Yani genele hitap etmiyor normal insanlarda olduğu gibi.
Tabii. Yok, normal insanlarda da neye varırsak ona karşı koruyoruz ama mesela bir aşı açısından grip aşısı söyleyelim.
Ama yani hani mesela grip aşısıysa...
Normal bir popülasyonda %80-90 koruyuculuk oluşurken kanser hastalarında ya da yaşlılarda bu oran %60-65'e düşebiliyor. Korunma oranı.
Düşük ama yine de bir korunma oranı var.
Tabii ki bir her zaman sıfırdan daha iyi.
Peki o daha iyidir. Peki o zaman şunu konuşalım.
Kesinlikle.
Böyle hastalığı olanlar, kanser veya diğer hastalığı olanlar acaba hangi aşıları olmalı? Bir sonraki adımda da onların çevresindeki halka hangi aşılar olmalı? Önce kendilerinden başlayalım. Hangi aşılar olmalı?
Şimdi kanserin de sizler de çok iyi biliyorsunuz ki çok değişik çeşitleri var. Kan kanserleri ve solid organ kanserleri diye ikiye kabaca ayırırsak bu hastalıkları. Kan kanserleri, biz kemik iliği nakli, kök hücre nakli yaptığımız hastaları bu yeni kök hücreler meydana geldiği için hiç immün bağışıklık sistemi gelişmemiş olarak kabul edip bütün yeni doğan aşıları tekrar yapıyoruz onlara.
Bakın bu çok enteresan.
Evet.
Yani kemik iliği nakli yapılanlarda sistem tamamen sıfırlanmış oluyor ve adeta yeni doğmuş bir çocuğun aşı takvimi gibi onlara tekrardan aşı yapılması gerekiyor.
Evet.
Sıfırdan onlara hayata yeni başlamış sayıyorsunuz siz.
Yani hocam o bildiğimiz verem aşıları, kızamık aşıları bunlar mı yapılıyor yeniden?
Yani difteri, tetanoz, boğmaca yapıyoruz. O şey dediğiniz aşılar için bir çekincemizi koyalım. Bu bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler, o dediğiniz aşılar canlı mikroorganizmanın zayıflatılmış halidir. Genellikle bu kişilere o dönemde vermemeye çalışıyoruz.
Canlı aşılar hariç diğer aşılar.
Hariç diyelim. Evet.
Evet, bunu da altını çizmiş olduk.
O altını çizelim. Onları mesela kök hücre nakli yapılanları baştan difteri, tetanoz, boğmaca bunları veriyoruz.
Diğer hasta grupları için baktığımızda en önemlisi şu anda mevsimsel var. Mesela grip aşısıyla zatürre aşısı ön planda açıkçası. Bağışıklık sistemi baskılanma durumuna göre mesela bir böbrek hastasında bir hepatit, yani kanla geçtiği için diyaliz hastasında hepatit aşıları, sarılık aşıları gündeme gelebiliyor. Dalak ameliyatı geçirilmiş ya dalak fonksiyonları bozulmuş kişilerde de bunları pneumokok, yani zatürre artı meningokok ve hemofilus influenza aşıları ön plana geçiyor.
Şimdi Türkiye'de tabii istatistik olarak en yüksek erkeklerde rastlanan akciğer kanseri bildiğim kadarıyla, kadınlarda da meme kanseri.
Evet.
Akciğer kanseri olan bir kişi o zaman mantıken sizin söylediğiniz gibi grip, zatürre değil mi?
Tabii grip. Evet. Evet. Zatürre mutlaka.
Bunları olacak. Peki bu kişinin mesela hepatite karşı korunmasını da sağlamak mı lazım?
Şimdi hepatit B esas, yani aşısı olan biliyorsunuz A ve B.
Evet.
A'yı genellikle çocukluk çağında geçiriyoruz. B'yi ben genellikle öneriyorum çünkü bu insanlar genellikle hastanelerde kan ürünleriyle temas halinde olabiliyor. Ameliyatlara girebiliyorlar. Çok o yüzden ben genellikle zaten biliyorsunuz hepatit B aşısı çocukluk çağında rutin aşılama. Erişkinlerde olmaması nedeni şu anda onların aşılanmamış olması.
Evet.
O yüzden isteyen herkesin olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani şöyle herhalde son 10 yılda falan bu takvime girdi.
98'de girdi biliyorum ben.
98'den önce çocuklara hepatit B aşısı diğer aşılar gibi kızamık, kızamık, boğmaca, difteri gibi yapılmıyordu. O yüzden bu dönemden önce çocukluğunu geçirmiş olan bizlerde bu aşı çocukluktan gelen bağışıklığı taşımıyor.
Evet.
Halbuki şimdi çocuklara artık hepatit B rutin olarak hepatit B aşısı aynı bir kızamık aşısı gibi yapıldığı için onların bağışıklığı sağlanmış oluyor.
Evet. Evet.
Peki tetanozu soracağım. Tetanoz çok önemli.
Kesin.
Çünkü şimdi mesela bizim bakanlığımızın bir uygulaması var. Bütün hamile kadınlara tetanoz aşısı bakılıp sorgulanıp uygulanıyor. Tetanoz aşısının bütün bu gruba da uygulanması gerekir mi?
Tabii aslında bu grubu özel olarak aldık ama erişkin aşılaması dediğimizde zaten bunların aşılanmış olması gerekli. 10 yılda bir en azından aşılanmış olması gerekli. Özel olarak bu kişilere bu aşı gerekmiyor fakat zaten erişkin bir insanın da aşılanmış olması lazım. Aşılanma programına devam edilmesi lazım. Bizde maalesef erişkin aşılaması ihmal edildiği için belki bu hastalara da özellikle önerilir ama zaten rutinde de yapılması gereken bir aşı.
Özellikle Aytun mesela ev hanımlarının ben kesinlikle tetanoz aşısı yaptırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hiç farkına varmadan elini kesiyorlar, rendeyle uğraşıyorlar. Hani görünür bir pas olmasa dahi bunu çok da bilemiyoruz aslında.
Evet.
Hani kumdan, camdan bile tetanoz olabildiğine dair bir belgesel izlemiştim hocam.
Tamam.
Çok şaşırmıştım mesela. Ben hani çok net bir pasın ancak zarar verdiğini açıkçası düşünüyorum.
Evet, ama Allah'tan o kadar kolay olmuyor. Yani çok korkutmayalım insanları. Çünkü ev hanımları sonra iş yapmayacaklar. Hepimiz aç oturacağız. <laughs> Onun için korkuyorum ama şimdi bir konuğumuz var hocam.
Sıyıramadım.
Evet.
Kendisinden dinleyelim bakalım ne yaşıyor ve acaba bu bahsettiğimiz konularda ne kadar bilgili. Efendim hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyiz?
Selişik.
Bir daha.
Zahide Selişik.
Zahide Selişik. Zahide Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evinizde, eşinizde galiba bir eşinizin rahatsızlığı var.
Mesane kanseri tümörü, evet.
Mesane kanseri. Ne aşamada, nasıl bir tedavi gördü?
2,5 sene önce yakalandı. Bir sürü seri ameliyatlar geçirdik. Tümörün cinsi kötü dendi. Erken evre ama tümörün cinsi kötü olduğu için sarma olasılığı çok fazla diyor. O bölgeye aşı tedavisi oluyor ameliyatlarından sonra.
Evet.
Temizlik yapıldıktan sonra aşı tedavisi oluyor 3 ayda, 3 hafta, haftada bir gün o bölgeyi aşılıyorlar.
Peki hiç radyoterapi, yani ışın tedavisi ya da kemoterapi gördü
Hayır,
Bu
mü?
hayır almadı.
şey aşı dediği herhalde BCG aşısı.
BCG aşısı, isim vermek
PC, evet. Evet, evet.
BCG aşısı.
istemedim.
Tabii tabii.
Evet.
Ya o şey isim, yani
Reklam.
İlacın adı.
ilacın genel ismi yani şey değil.
Genel ismi.
Genel, evet, BCG aşısı veriliyor. Tabii ki o verildiği gün ve ertesi gün sıkıntı çekiyoruz. Çünkü doktorlarımızın dediğine göre atom bombası yüklüyoruz o bölgeye diye. Biraz sıkıntı yaşıyoruz tabii.
Peki şimdi hocamıza soralım. Bir kere bu başka bir konunun, başka bir uzmanlığın ama verilen tedavi sizin konunuza giriyor.
Evet.
Çünkü mesane kanserlerinde gerçekten bu son yılların bir uygulaması.
Evet.
O bölgede ameliyatlardan sonra o bölgeyi aşıyla daha dirençli hale getiriyor. Nedir bu uygulanan şey?
Dediğiniz gibi çok branşım değil ama mekanizmasını biraz anlatmaya çalışayım.
Evet.
BCG aşısı bağışıklık sistemini uyaran, özellikle T hücresi dediğimiz bizim ak koruyucu ak yuvarları aktif hale getiren bir şey.
Koruyucu hücreleri.
Oraya verildiği anda lokal olarak oraya bağışıklık sistemi saldırıyor. O aşıya reaksiyon veriyorlar. Bağışıklık sistemi oraya saldırdığı zaman oradaki var olan tümör hücrelerini de yok etmeye başlıyor. Yani bağışıklık yanıtı güçlendirip, bağışıklık yanıtı aktive edip o şekilde oradaki tümör hücrelerini yok etmeye çalışıyorlar.
Bunu da bir ek bilgi olarak konumuza verelim ama verem aşısı, evet.
Evet, yoksa BCG dediğimiz verem aşısı aslında.
Peki şimdi hanımefendinin, eşinin hangi aşıları olması lazım?
Yoksa şey değil.
Soralım, olmuş mu? Kendisinin ve çevrenizdeki çocuğunuzun, yakınınızın, kardeşinizin neler olması lazım?
Tabii.
Sadece yazın tetanoz oldu. Köpek ısırdı çünkü ikimizi de. İkimiz de oldu.
Ha, o da köpek ısırdığı için
Kuduz,
<laughs>
oldu.
<laughs> Ben de bir an için
kuduz, pardon. Tetanozu da beraberinde yapıyorlar çünkü
Tetanozu. Evet, yapıyorlar.
Evet, tabii.
Yapılıyor.
kuduzu
Tabii.
Evet.
yaparlarken.
Bunu hemen hocamız söyleyecektir, vurgulayalım.
Evet.
İnsan ısırığında da, hayvan ısırığında da, bakın insan ısırığı da önemlidir. Hastanenin acil servisine çok gelir insan ısırığı.
Aa, çok şaşırdım, ilk kez duyuyorum artık.
Evet. Evet, çok, çok iyi değil mi hocam? Çok gelir. İnsan ısırığı, insan ısırığında da, hayvan ısırığında da hangi aşılar olmak lazım?
Tabii yani hayvana göre değişmekle beraber önce kuduz aşısı ve tetanos aşısı
Evet, beraber.
Tetanozu da mutlaka olmak lazım beraberinde.
ön plan mutlaka şart.
Evet.
Peki hanımefendinin ve eşinin hangi aşıları olması lazım?
Tabii şimdi baktığımızda eşinizin durumu nedeniyle öncelikle bir grip aşısını mutlaka olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir zatürre aşısını mutlaka öneriyoruz. Baktığımızda tetanoz aşısı rutin aşılanma 10 yılda bir erişkin aşılanma periyodunda olduğu için onun olması gerekiyor. Aynı şekilde sizlerin de grip olup ona bulaştırmaması amacıyla sizlerin de grip aşısını mutlaka olmanız gerekiyor.
Evet.
Böyle yakın görüştüğünüz bir çevre var mı? Çoluk çocuk, kardeş falan gibi.
Oğlum var, torunum geliyor hafta sonları 15 günde bir. Çok şükür.
Neden? Neden soruyorum biliyor musunuz?
Ha ha.
Küçük çocuklar gerçekten enfeksiyon taşıyıcısı olarak dolaşıyorlar.
Özellikle okula gidiyorlarsa değil mi?
Tabii ki.
Evet, okula gidiyor, sınıftan alıyor, hop eve getiriyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Onların aşılanmalarına da herhalde bakmak lazım değil mi? Eve sık gidip gelenlere.
Tabii baktığımızda zaten grip aşısının önerildiği risk gruplarından biri de çocuklar aslında. Onlar mutlaka aşılanması gerekiyor.
Evet.
O kalabalık yerde olmak çok birbirine bulaşmayı kolaylaştırdığı için hepiniz bilirsiniz kreşler açıldığı anda bir anda
Salgınlar da başlar, evet.
Salgın başlar.
salgınlar başlar, yayılmaya başlar.
Bir gün okula, iki gün evde çocuklar atlatana kadar o virüsleri devam ediyor.
Evet.
Sizin sorunuz var mı? Hocamıza sormak istediğiniz bir şey?
Benim sorunum bağışıklık sistemini vitaminlerle değil de doğal yiyeceklerle nasıl güçlendirebiliriz?
Vallahi tam yerine sordunuz. Bence çok
Öyle mi?
Evet, mümkün mü daha doğrusu hocam böyle bir şey?
doğru bir soru.
Çünkü pardon bir şey söyleyeceğim.
Şimdi zaten
Biz doktoruna sormadan bir ilaç vermek istemiyorum, vermedim de. Omega 3'ü dışarıdan çocuğum getirmiş, onu bile vermedim. Omega 3 alabilir dedi. Fakat ben ilaç değil doğal yolla o bağışıklık sistemini nasıl güçlendiririz diye onu sormak istiyorum.
şimdi doğal bağışıklık sistemine baktığımızda bir kere özel bir yiyecekten bahsetmeyeceğim. Aslında dengeli beslenmenin önemini burada vurgulamak gerekiyor.
Evet,
Dengeli beslenme, düzgün bir yaşam, yani istirahatimize, uykumuza dikkat etmek, stresten uzak kalmak, bütün bunlar aslında bizim bağışıklık sistemimizi
evet,
Hocam anahtar kelimeyi kullandınız, stresten uzak kalmak.
güçlendirecek şeyler. Stres.
Biz birazdan o mümkün mü onu da konuşuyor olacağız aslında. Çünkü hani söylemesi çok kolay ama uygulaması çok zor bir şey bence stresten uzak kalmak.
Evet, bağışıklık sistemi gerçekten hem aslında çok dirençli ama hem de çok böyle nazik bir sistem. Bazen birdenbire bakıyorsunuz hiç ummadığınız şeylerden, yani bir stres insanı öyle bir düşürüyor ki bağışıklık sistemini, her türlü hastalığa açık hale gelebiliyor. Moralleri yüksek tutmak lazım. Size de moralinizin yüksek olmasını diliyoruz
evet.
Kesinlikle.
eşinizle beraber.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz bize bunları anlattığınız için, bizle hikayenizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi hocam peki şunu soracağım.
Madem tetanoz aşısı bu kadar önemli, madem 10 yılda bir yaptırmak gerekiyor. Bizim Sağlık Bakanlığımız çok şükür hamilelere bunu yakalıyor ve yapıyor. Bizim niye böyle bir sistemimiz yok?
Aslında erişkin aşılaması sistemi yavaş yavaş oturacak. Önce aile hekimliği sistemini biliyorsunuz.
Evet.
Şu dönemlerde oturtulmaya çalışılıyor.
Oldukça da oturdu aslında.
Oturdu. Çocukluk çağı aşıları son derece oturdu.
Evet, evet, evet.
Düzenli takip var. Eğer takip etmezse doktor bu yüzden performans cezası alıyor. Yani bayağı zorlayıcı, arayarak mecbur
Arayarak da aslında evet.
Valla ben size bir şey söyleyeyim.
kalıyorlar.
Benim şimdi bir küçük bebeğim var.
Allah bağışlasın.
Tıkır tıkır sağ olun, tıkır tıkır arıyorlar. Yani sağlık
Gelin.
Aşısı geldi.
Evet.
ocağından tıkır tıkır aşısı var. Şudur, şu yapılacak, bu yapılacak. Hepsinin listesi, şeyi, takibi inanılmaz iyi yapılıyor.
İşte erişkin aşılanmasında bu şekilde herhalde gelecek. Sıra gelecek. Önce hep dediğimiz gibi çocuklara başlıyoruz. Aşı çocuklar çok değerli.
Tabii geleceğimiz onlar olduğu için onlardan başlamak lazım.
Onlar için.
Peki bu aşılarda şimdi bizim bilmediğimiz, yani şu anda konuştuklarımızın dışında biz hepatiti söyledik, tetanozu söyledik, grip söyledik, zatürre aşısını söyledik. Başka aşılar var mı yapılması gereken bizim bilmediğimiz aşılar? Çünkü çok giderek farklı farklı hastalıklar ortaya çıkıyor ve gerçekten aşı, mesela eskiden zatürre aşısı konuşulmazdı bile, böyle bir şey yoktu ama son yıllarda ortaya çıktı ki gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Çünkü ağır geçtiği zaman gerçekten ölümcül olabiliyor.
Tabii. Yani özellikle mesela hacca gidenlerde ya da ümreye gidenlerde meningokok aşısı ön planda. Onun seyahat öncesinde aşılama yapılabiliyor. Aynı zamanda yine dalak ameliyatı geçirenlerde de meningokok, hemofilus influenza, çeşitli bakterisiler, bunlar da gene menenjit nedeni olabilecek, beyin iltihabı yapabilecek aşılar. B.
Hepatit C'nin şeyi yok değil mi?
Aşısı yok, hala gelmiyor.
Hala aşısı yok.
Yok.
Ama hepatit A ve B'yi mutlaka diyaliz hastalarımızın olması lazım.
Evet.
Profesör Doktor Rabin Saba'ya çok çok teşekkür ediyoruz.